Kupa günlüğü devam ediyor. Şimdi telefon hattımızda çok özel bir konuğumuz var. Ziraat Türkiye Kupası'nın e, tek e, güzide takımı, kendi liginden tek takımı. Hatta aradaki P T T birinci Lig'den de takım yok.
Evet.
Geri kalan yedi takım Süper Lig takımı.
Kardelen çiçeği gibi. Kardelen çiçeği.
Evet, Kardelen Çiçeği gibi, Nazar Boncuğu gibi bir tane Spor Toto ikinci Lig takımı geldi ve gruplara girmeyi başardı.
He.
Üstelik şu ana kadar Ziraat Türkiye Kupası'nda hiç gol yemeden bu başarıya imza attı.
Gruplara kalan yoktu, evet.
Tokatspor'un teknik direktörü Mehmet Şahan telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Biz de sizlere başarılar diliyoruz. Çarşamba günü yirmi beş Aralık'ta kura çekilecek. Nasıl bir kura geçiyor içinizden?
Ee, tabii şu ana kadar kalan e, takımlar e, çok iyi takımlar. E, hepsinin e, kapasitesi, kalitesi belli. E, şu andan sonra bizim takı, e, takım tercih etme gibi bir herhalde e, lüksümüz yoktur. E, kim çıkarsa aynı ciddiyette çıkıp mücadelemizi yapıp e, sahada var olma yolunu seçeceğiz.
Peki Spor Toto ikinci Lig'de nasıl gidiyor işler?
E, tabii bizim e, kendi ligimizde inişli çıkışlı bir grafiğimiz oldu. Çok iyi başladığımız e, birlikte daha sonra sıkıntılar yaşadık. Tabii bizim e, ilginç bu sene bir lig başlangıcımız oldu. Herkesin kampları bitirdiği, iki tane kampı bitirdiği bir ortamda biz hala yönetim oluşturamamış bir takımdık. Tabii bunun sıkıntılarını yaşadığımız için ligde inişli çıkışlı bir grafiğimiz oldu. Hedeflediğimiz, beklediğimiz puana e, ulaşamadık e, diyorum. Bütün sıkıntılara rağmen e, herkesin iki kampı bitirdiğinde bizim yönetimin oluşmadığı veya bizim çalışmaya başlamadığımız bir dönemde işin kolayı vardı. E, bahane bulup arkasına sığınmak. Bunun tabii bize ve oyuncularıma kazandıracağı bir şey yoktu. O açıdan biz bu yolu seçmedik. Hiç şikayet etmedik veya sızlanmadık. İşimize bakmaya çalıştık. Ee, belki olumsuz şartlarımıza rağmen şu anda aldığımız puan da başarı ama biz tabii kendimiz için yeterli görmediğimiz için e, ligimizdeki puanımızı ve yerimizi şu anda çok e, hazmeder durumda değiliz işin açıkçası.
Peki e, Ziraat Türkiye Kupası'nda kimi favori görüyorsunuz?
E, tabii şu anda e, e, siz e, bu işin içerisinde e, birebir şahit olan insanlar olarak bulunuyorsunuz ve ben şöyle bir değerlendirmede bulunayım.
Şu anda bu ligde belki de favori görünen ve e, hakikaten çok büyük şans tanınan takımların birçoğu görüyorsunuz ki e, kalan sekiz takımın arasında yoktur. Burada favori görünen takımlardan ziyade çıkıp e, arzu eden, isteyenlerin e, geriye kaldığı bir e, birçok takımın arasından bir grup oluştu. Onun için ben şu anda favoriden e, ziyade, bir favoriden ziyade tabii biliyorsunuz yatırımları, kalitesi, kadroları bakımından değerlendirdiğimizde gene birden çok favorinin olduğu bir e, e, maçlar trafiği olacak. E, ben şu anda takım adı vermek e, istemiyorum. Tabii burada herkesin kendine göre hedefi, herkesin kendine göre amacı vardır. Bana göre e, kalan sekiz takım içerisinde birden fazla favori var diye düşünüyorum.
Evet, yüz elli sekiz takımdan sekiz takım kaldı. yüz elli sekiz takımdan yüz ellisi elendi.
Evet.
yedisi Süper Lig takımı, birisi Tokatspor. Başarınız şüphesiz ki tesadüfi değil, şüphesiz ki. Ee, yani çok ortada bu. Ki bunu şöyle de teyit edebiliriz. Geçen yıl e, bin dört yüz altmış bir diye bir takım vardı. Tüm Türkiye'nin sempatisini kazandı. Galatasaray'ı eledi, Fenerbahçe'yi yendi. E, ve e, teknik direktörü şimdi bir Süper Lig takım teknik direktörü. Sizin ve geçen yıl, daha önceki yıllarda kupa maçlarıyla kaderi değişmiş pek çok oyuncunun olduğu gibi talebelerinizin e, iddiası var mı gruplarda?
Tabii biz şimdiye kadar
Hocam bir de ben bir şey sorayım size. Ee, devre arası ekonomik olarak transfer yapma şansınız var mı? Yapacak mısınız?
e, önce şöyle söyleyeyim. Tabii bizim e, oyuncularımız buraya gelinceye kadar e, Bal Ligi'ndeki Uşak Sportif dahil hiç kimseyi inkar etmeden ama kendimizin de farkına vararak çıktık, sahada mücadele ettik. Oyuncularımız mutlaka buraya geldi e, ve bu başarıyı elde ettilerse mutlaka dikkat çekenler olmuştur ve dikkat çekmeye devam edecek oyuncularımız olacaktır. Bu kendileri için bir fırsattır. Bu fırsatı kesinlikle iyi yönde kullanmalarını ben e, e, istiyorum ve bekliyorum. E, belki de bu Ziraat Türkiye Kupası'nın kendilerine kazandırdığı, önlerinin açıldığı bir süreç olacaktır. E, bunun devamını e, getirmek veya devamında avantaj sağlamak e, kendilerinin elinde olduğu için ben umutluyum diye konuşuyorum. E şimdi, şimdi biz ekonomisi çok mütevazı olan bir takımız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Deyim yerinde ise biz devlerle mücadele ederek geldik buraya. Ekonomisi ve hedefi belli olan e, birçok takımı geride bırakarak geldik. Bu bizim çok arzu etmemizden, sahada var olmamızdan, rakiplerimizden daha fazla istememizden kaynaklandı.
E, ekonomimizin çok mütevazı olduğu bir dönemde şu anda bizi buraya getiren ekibimizin ekonomik problemleri halledilmeden ben devre arası transfer yapılmasını çok etik bulmuyorum. Önce bizi buraya getiren oyunculara karşı bizim sorumluluğumuzu gerek ekonomik olarak gerek düşünce olarak getirmemiz lazım. Ondan sonra kaynağımız olduğu sürece mutlaka bizim de her takım gibi devre arası kadromuza katmayı düşündüğümüz oyuncular olacaktır. Ama önce bizi buraya getiren oyuncular.
Evet, başarının tesadüfi olmadığı son cümlelerinizden de anlaşılıyor. İşte alt liglerde çok daha rasyonel, çok daha mantıklı teknik adamlara emanet takımlarımız demek ki. Ee, biz sizi başarınızdan dolayı e, önce kutluyoruz sizi ve talebelerinizi ve camianızı ve Tokat şehrini. Onlar için de çok önemli. Tokat e, çok özel bir şehir, çok güzel bir şehir ve başarılar diliyoruz. Sizleri takip etmekten ve maçlarınızı yayınlayacak olmaktan dolayı da çok mutluyuz, gururluyuz. Çok sağ olun hocam, iyi geceler.
Ee, ben de sizlere çok teşekkür ederim. Gerek ben gerek takımım bize güvenen veya bize sempati duyan herkese sahadaki varlığımızla layık olmaya ve onları mutlu etmeye devam etmek istiyoruz. Tüm temennimiz, düşüncemiz bu.
Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun hocam. Evet ve Galatasaray'la devam edelim. Mehmet Şahan, e, bu ismi artık daha sık duyacağız. Zaten Türk futbolundaki önemli futbol adamlarından birisi, on iki takım çalıştırdı. Ama çok büyük bir başarı imza attı. yüz elli sekiz takımdan ilk sekize girdi. Tokat Spor e, ve yedi Süper Lig takımıyla cebelleşecek şimdi.
Söylemlerine bakınca evet. Trabzon'un hocasıyla benzer, <laughs> benzeşen yönleri çok fazla.
İşte rasyonelite, evet.
Doğru. Mantık, evet. Gerçeklerle Türkiye bu tür insanları kolay kolay kabul etmiyor. Ama ne dedi? Önce bize verilen sözler hak edilsin, yerine getirilsin. Ve dedi bu oyuncularla geldik. Önce bu oyuncular hak ediyor dedi. Evet.